Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Roblox oynayacağız. Evet arkadaşlar. Roblox oynayacağız. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birlikte kapı oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Kapı oyunu oynayacağız arkadaşlar bu arada. Kanalıma görüşmek için bana herkese atmayı unutmayın. Her zamanki bütün videolarda söylüyorum. Artık söylemeyeceğim. Yani bazı kişiler atıyor. Herkes bana atıyor. Yani bazı kişiler daha doğrusu atmıyor. Evet, girdim. Kapı arkadaşlar. Kapım nerede lan benim? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları şey yapacağım biliyor musun? Bunları arkadaşlar şey yapacağım. Ya bu kişi bu YouTube'a çıkan kişiler ünlü olacak galiba, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı tekrardan unutmayın. Kanalıma unutmayın. Bazı eğer bana ark isteği atarsanız sizin için işlem gerçekten. Aha anahtarı ya, anahtarın nerede olduğunu biliyorum. Ama bu aslında bu adamımıza da yazık yani. Evet arkadaşlar, birinci kattayız. Şu an bu otelin adı Kapılar Oteli arkadaşlar. Herkes biliyor zaten. Kapılar Oteli. Kapıdan içeri geçiyoruz. Bu bir otel değil daha doğrusu. Kapılar Oteli. Bunlar korku için yapılmıştır. Daha doğrusu insanlar korksun diye yapılmıştır. Bu normal bir otelmiş. Bakın, bakın ben size bunu hikayesini anlatayım. Şimdi bu normal bir şeymiş. Otel. Burada yaşayan varmış ama onlar onlar sonra burada yaşayanların şu an hepsi ölmüş, gerçekten hikayesi. Hepsi ölmüş yani. Sonra sonra için, içlerine ruhlar girmiş. Sonra onlar da böyle bir artık otelini değiştirmişler. Böyle bir otel yapmışlar. Çok korkunç bir otel arkadaşlar. Sonra sonra arkadaşlar Arkadaşlar bunlar şu anda şu anda onlar ya bu buranın hepsini biliyor, ben de biliyorum. Arkadaşlar bakın geldik için geliyor. Arkadaşlar ödleri patlayanların çok pardon arkadaşlar. Şu an şu yüzden öyle ses çıkarmış arkadaşlar. İşte öyle ruh girmiş yani. Ondan sonra böyle bir otel yapmışlar arkadaşlar. Artık bu otelin adı Kapılar Oteli. Normal bir otel değil arkadaşlar. Bazı kişiler bunu normal bir otel zannediyor. Ama normal bir otel. Otel değil. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar arkadaşlar ne oldu? İlk defa öyle bir karakter gördüm arkadaşlar. Böyle bir karakter rastladınız mı? İlk defa ben böyle bir karakter gördüm. Yani ben piste, pisin şeyini biliyorum. Arkadaşlar öldüm. Adam kazandı. Ya adam nasıl geçti? Ben ona bakmam mı lazım yoksa bakmamam mı lazım? Kapıya doğru bakınca da ölüyorum. Bakmamam lazım galiba. Ya da kapıda o. Bilmiyorum. Kapı canavarıymış. Arkadaşlar bir kişi bire girmiş. Bir, yani onun, onun yanına gir, girseydik. Neyse arkadaşlar biz de bunu girelim. İnşallah yanımızdan kişiler gelir. Çok zor oluyor yoksa. Aha. Bak girecekti girmedi. Evet. iki kişiyiz arkadaşlar. Bir kişi daha gelirse üç olacağız arkadaşlar. Çocuk giremez. Lan girmiş. Çocuk girmiş ama orada. Hı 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 hı. Çocuk çıkmadı hala. Çocuk girdi mi girmedi. Oradan mı çıktı reset oldu? Ana! Ama nasıl ya? Nasıl? Aha! Pinklerine reklam. Pinklerine burada. Ben de. Galiba bu kız daha bilmiyorum. Çünkü çekiliyor. Ha! Ay herkes çok geç geliyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Herkes farkındaysanız o kadar çok geç geliyor ki.
Çok kötü. Ünlem ben. Ben gidiyorum. Ünlem kraliçemiz arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu arada YouTube'lara çıkan kişi ünlü oluyor arkadaşlar. Bu arada şimdi <laughs> bir sürü YouTube'a çıkıyoruz. Arkadaşlar Toca Boca versus e, Roblox oyunumu izlemeyi unutmayın. Çok güzel bu arada. Toca Boca versus Roblox. <laughs> Çok güzel bir oyun. <coughs> Yani onu da izlemeyi unutmayın. Kanalıma giderek Toca Boca versus Roblox'u bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkamda. Arkadaşlar kulaklıklarınızı takmanızı öneririm. Yoksa bu yoksa bu yeni diyor arkadaşlar. Şaka lan. Ben küfür etmem. Çok çok kötü bir şey oluyor arkadaşlar. Kulaklıklarınızı ya da eğer kulaklıkla izliyorsanız şu an kulağınız sağır olma intikamı var. Çocuktan nefret ettim yahu çocuktan. Beni bir de kovalıyor ya bu. <coughs> Arkadaşlar bu arada çok öksürüyorum. Hiç korkmadım. Oyunu bu arada ben çok iyi biliyorum. Daha doğrusu hiç oynamadım. <coughs> Şaka lan, oynadım. Arkadaşlar bugün yüzüncü kapıya kadar gideceğiz. Pes, gideceğiz. Pes etmek yok arkadaşlar. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Neymiş? Ölmeyeceğiz arkadaşlar. yüzüncü kapıya kadar gideceğiz arkadaşlar. Ölmek istemiyoruz. Betra'ya. Betra. Şu an Betra ile karşınızdayız. Şu an bu kapıların yani eğer dolapların içinde bazı kişi yerlerde Betra'ya çıkabilir arkadaşlar. Dikkat etmeniz lazım. Yani bakalım Betra'ya hangi kapının içinde. Evet arkadaşlar bazı kişiler ölmemiş, bazı kişiler ölmüş bilmiyorum. Evet, sadece ben kalmışım. Sadece Ezgi kalmış arkadaşlar yani. Tek başımıza arkadaşlar orada çıkıyorsunuz.
Yanlış yapmışım. Oyunu mu bilmiyorum. Bu arada biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz lazım. Betray'a çıkabilir. Bazı kapıların içinden Betray'a çıkabilir. Bilmiyorum, belli olmaz yani. Kapılar değil de dolapların içinden. Arkadaşlar Betray'a karşılaşan var mı? Bu oyun yeni çıktı ve çok ünlü oldu. Çok seviyorum. Çıkar çıkmaz hemen öğrendim zaten abi. Göstererek. Bu arada kapının anahtarını bulmamız lazım. Şimdi mesela dolabın içine girmeye ürperiyorum arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Çünkü Betray'a çıkabiliyor arkadaşlar. Betray'ın çıkmaması lazım. Betray'dan yani birazcık olsun korkarız. Betray'a çok fena gelir. Arkadaşlar burada bir şey yok. Kesin bu dolabın içine girince Betray'a çıkacak. Biliyorum. Bunlar şey için korktu. Arkadaşlar bu arada şeyim beş. Yani daha doğrusu ama bak. Tabii ki de hiçbir şeyin altına girmiyorum. Daha doğrusu bir şey diyeceğim. Bir canavar daha mı vardı ya? Böyle yatakların altından çıkıyor. Bilmiyorum işte. Bak bu arada kapı kapanabiliyor. Buraya gittik, buraya gittik, buraya gittik. Bu kapı kaldı. Lan. Evet arkadaşlar. Gecenin de körü çekiyorum bu arada arkadaşlar. Gece saat kaç bilmiyorum, bakalım. Bakacağım arkadaşlar birazdan. Saatte kaç olduğunu bilmiyorum. Video çek. Yok, benim gibi YouTuber olmaz olsun. <coughs> Şöyle. Arkadaşlar bunu ürperiye gidiyorum. Çok ürperdim ha. Bu arada ben buradan. Bak burada bir kapı var. Buradan buraya. Bunların içinde olabilir. Oo. Anahtar nerede? Bakın bir dakika, para çıkacak kesin. Şuradan para alalım. Hızlı alalım birazcık ama. doksan beş param oldu. <coughs> Arkadaşlar ben bu oyunu yüz kere Arkadaşlar bak Betray'e çıkar diyor, çok korkuyorum. Kapıdan Betray'e çıktı. Daha doğrusu Betray'e galiba çıkmayacaktı bu kapıdan. Neden arkadaşlar bilmiyorum. Neden çıkmıyor? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benden önden bir kişi mi gitti? Gitmiş galiba. Bilmiyorum. Erkek mi gitti benden önden? Yo. He doğru ya, o kişi geldi. O yüzden kapı açıldı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi göz çıkacak. Gözler şimdi çıkacak. Kim o? Evet ben size dedim çıkacak diye. Bir tane göz. Artacak. Gözler artıyor. Korktum, ürperdim arkadaşlar. Şimdi gözlerin efendisi çıkacak değil mi? Evet arkadaşlar gözlerin efendisi çıkacak şimdi. Evet arkadaşlar kaçacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ablamın sesi çıkıyor. Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben böyle çıkayım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye. Bye bye. Çok seviyorum. Bye bye.